Nereye gidiyorsunuz? Televizyona. Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a. Hadi bakayım.
Kemal Sunal, büyük üstad, namı diğer İnek Şaban. Biz onu hep gülerken gördük. Gülmeyi bize öğreten, komedi nedir gösteren büyük bir üstad. Bazı filmler vardır. Filmin müziğini, yönetmenini, senaryosunu ortadan kaldıran ve filmin isminin öne çıktığı. Yıllar geçtikçe bir tek filmin ismi kalır akıllarda. Fakat bazı oyuncular vardır. Yıllar da geçse tüm bunları aşar ve filmden önce duyurur ismini. İşte Kemal Sunal, İnek Şaban tiplemesiyle bunu başarmıştır. Türk sinemasının gelmiş geçmiş en büyük oyuncusu ve komedyenidir Kemal Sunal. Beyaz perdeye yeni bir soluk getirmiş ve Kemal Sunal filmleri olarak, Şaban filmleri olarak akıllara kazınmıştır. Onu bizler kimi zaman Çöpçüler Kralı, kimi zaman Sakar Şakir, kimi zaman Süt Kardeşler, kimi zaman Garip olarak karşımıza çıkmıştır. En akıllarda kazınanı ise İnek Şaban tiplemesidir ve yıllarca unutulmamıştır. Şaban tiplemesi Kemal Sunal'ın üzerine o kadar yapışmıştır ki bundan sonraki filmlerinde de Şaban tiplemesiyle devam etmiştir. Son yıllarına doğru yapmış olduğu filmlerde ise bundan uzaklaşmak istese de Türk halkı onu Şaban olarak benimsemiştir. Kemal Sunal Müzesi'ne getirdim sizi. İnanılmaz ama gerçek. Kalamış falan geçiyorsunuz. Göztepe durağında iniyorsunuz ve şimdi heyecanla, merakla o adeta hayranı olduğum insanın filmlerini hala doya doya izlediğim insanın defalarca da güldüğüm rahmetli Kemal Sunal'ın müzesine gidiyoruz. Hadi.
Arkadaşlar şu anda Kemal Sunal Müzesi'ne geldik. Evet, Level and Travel İstanbul'da Kemal Sunal Müzesi'nde. Şu anda İnek Şaban'ın Hababam sınıfında giydiği şort ve tişörtü görüyorsunuz. Bakın <laughs> burada. Ve Şiki Şiki Baba filmini bilenler vardır. Altılı Ganyan filminde bakın böyle bir gene minibüs içerisinde bal mumu heykeliyle Şaban'ın içeride Kemal Sunal'ın böyle bir bal mumu heykeli var. Arkada o çok böyle dırdır yapan teyze kimdi? Adı. <laughs> Böyle hani kaynana vardı. Ah ah evladım diyordu. Bu gelinden çok çektik diyordu. Bu var ya bu var ya diyordu. Hani biliyor musunuz işte o. <laughs> Ve şiki şiki baba. Aynı aynı yava. <laughs> Eli guli guli. Gel fakiri yava. <laughs> Öyle mi diyordun?
Evet.
Evet, burada film afişleri falan da var. Mesela Davaro filminin afişi. Ee, burada yine Kemal Sunal'a ait aile fotoğrafları var arkadaşlar. Bakın burada çocukluğu Kemal Sunal'ın. Burada babası ve şey Ali Sunal. Bakın burada tiyatro karesinden yine örnekler.
Bile anlamıyorsun. <laughs>
Evlilik resimleri. Gezmeye devam ediyoruz ve aa evet. Arkadaşlar Şabaniye filmindeki kıyafetleri Şaban'ın bakın <laughs> takmış olduğu işte korsesine kadar ayakkabılar burada.
Korsesine kadar. Takılar.
Takılar bakın. Aa inanılmaz ya, bu küpeleri hatırlıyorum. O dönemden bütün o filmlerde oynadığı, işte giydiği kıyafetler vesaire hepsi burada sergileniyor ve şu anda gerçekten yani dönmüyor musun oraya? O filmlerin içine sanki film karesi içerisine giriyorsunuz şu anda. Harika. Agaya beleş. <laughs> Şener Şen Büyük Usta, Kemal Sunal. Gerçekten harika. Burada arkadaşlar inanılmaz fotoğraflar çekilebilirsiniz. Evet bakın Tarık Akan, yine rahmetli Tarık Akan'la olan bir anı burada ölümsüzleştirilmiş Kemal Sunal'ın.
İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a hadi bakayım. Bırak gitsinler.
İşte burada <laughs> şarkı söylerken ki o film karesindeki aynı masadaki o giydirme sandalyeler, işte abajurlar, şeyler, buradaki masa üstündeki biblolar vesaire neyse bakın aynı burada bildiğiniz resmedilmiş.
Biz de baş başa kalırız. Alırız. Borcu bir ödeyelim. Hayır. Cilveden bile anlamıyorsun.
Gerçekten harika. Mükemmel. Şuna bakalım neymiş? Evet, büyük bir heyecanla bakıyoruz. Evet, burada da giymiş olduğu bakın e, kıyafetleri. Son filmi Balalayka'nın çekimlerine giderken yanına aldığı valizmiş arkadaşlar. Bu valiz Kemal Sunal'ın. Evet, bu tarafa doğru gidiyoruz. Burada yine e, kullanmış olduğu bakın gözlükler. Yanında taşıdığı anahtarlık tarzındaki çakılar. Bakın burada yine resimler. Bunlar da herhalde e, film karesindeki notları ya da e, replikleri. Onlar burada yer alıyor. Bakın tarağı. O filmlerdeki taraklarını unutmazsınız. Yani çıkarıp böyle şöyle bir saçını tarardı, hatırlarsınız. Böyle bir tane tarak çıkartırdı. Hop tarardı. İşte o taraklar. Kullanmış olduğu tesbihler arkadaşlar. Mesela tiyatroda kullandığı pudra dahi burada, bakar mısınız? Cep saati. Bu herhalde inanılmaz değerlidir diye düşünüyorum.
Televizyona bu saatte olmaz.
Burada giymiş olduğu kabanı.
Kilit koleksiyonu. Kemal Sunal'ın kilit koleksiyonu var.
Ne koleksiyonu?
Kilit.
Bu odada da arkadaşlar Kemal Sunal'ın kilit koleksiyonu mevcutmuş. Bakın şu anda duvarda gördüklerinizin hepsi Kemal Sunal'ın koleksiyonuna ait. Evet. Ee, yani enteresan. Ben böyle bir mesela koleksiyoner olduğunu Kemal Sunal'ın bilmiyordum. Ee, rahmetli Kemal Sunal'ın böyle bir koleksiyonu gerçekten şu anda gerçekten enteresan. Bakar mısınız? Bir sürü kilit var ve envai çeşit. Yani gerçekten tam bir koleksiyonermiş.
Nereye gidiyorsunuz? Televizyona. Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp.
Burada yine Kemal Sunal okumayı da çok severdi ve işte okumuş olduğu, okuduğu kitaplar burada çalışma odasını burada resmetmişler. Çalışma odasını buraya taşımışlar. Burada işte okuduğu kitaplar ve çalışma odası. Bu da kızının, kızının mı hayat? Bu da kızına ait küçük bir elbise. Ezo'ya ait. Ezo Sunal. Bakın şurada da zaten Ali Sunal, Ezo Sunal. <laughs> Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Kemal Sunal Müzesi iki kattan oluşuyor. İlk katta gerçekten harika eserler vardı. Merhaba. Evet, ikinci kata da çıktık. Evet. Ha, burada da <laughs> çok iyi ya. Şurada bakın. Yine Halit Akçatepe ile rahmetli. Burada bir anı resmedilmiş. Ne tarafa gittin? <laughs> Ha, çok köyden indim şehire. <laughs> <laughs> Köyden indim şehre, burada bakın. Yine Zeki Alasya, Metin Akpınar, Halit Akçatepe ve Kemal Sunal'ın burada anı ölümsüzleştirilmiş. Bakın burada da bunu hatırlayacaksınız. Katma Değer Şaban. <laughs> Şuradaki şu görüntüden hatırlayacaksınızdır. Aslında baktığınız zaman o dönem rahmetli Kemal Sunal'ın bu <laughs> K D V şarkısı hala bence gündemde, hatta aldı başını gidiyor diyebilirim. <laughs> Eminim siz de öyle düşünüyorsunuz. K D V diye bir şarkısı vardı. Ha, şurada bak, bak kullanmış olduğu, yine burada kullanmış olduğu işte şapkaları Zübük filminden ve Davaro filminden kullanmış olduğu eşyaları, burada almış olduğu ödüller.
Nereye gidiyorsunuz? Televizyon.
Bu da yine Kemal Sunal arkadaşlar özel eşyalarıymış. Burada birçok eşyası bulunuyor. Şuraya bakıyoruz. Mesela burada kullanmış olduğu yine kalemleri ve gözlükleri, yine özel eşyaları.
Bırak gitsinler.
Ve Hababam sınıfı. <laughs> Yine rahmetli Adile Naşit, İnek Şaban ve Mahmut Hoca, <laughs> sevgili Münir Özkul.
Bir televizyon bile
Ya bu gerçekten çocukluğumuzun yani gerçekten sahnesi diyebilirim size. İşte Hababam sınıfının da afişi arkadaşlar. Kör olası çöpçüler, sevgili Erkin Koray'ın da şarkısıyla bir dönem, döneme daha doğrusu damga vurmuş bir film. Çöpçüler Kralı efsanedir arkadaşlar.
Hadi bakayım. Bırak gitsinler. Biz de baş başa kalırız.
Yaklaşık dokuz on ay öncesine kadar burası böyle bir müze yoktu ve işte bu sene açıldı. Mutlaka ziyaret etmeniz gereken, yani İstanbul'a geldiğinizde ziyaret etmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Eğer siz de benim gibi bu üstadın e, filmlerini seviyorsanız, yani gülüyorsanız hala izlediğinizde, ki yıllar geçse de güldüğümüz nadir karakterlerden bir tanesi aslında İnek Şaban. Bence mutlaka İstanbul'a geldiğinizde burayı ziyaret edin. Mesela yine burada giymiş olduğu filmlerden, yani filmlerde kullanmış olduğu kıyafetlerin yine burada e, sergilenişi görüyorsunuz. Mesela burada fotoğraf kareleri mevcut. Yine bu tarafa doğru geliyoruz. Burada e, aslında İnek Şaban lakabını burada tam olarak kullanıyor. Bu filmin adı İnek Şaban arkadaşlar. Burada rahmetli Kemal Sunal yine <laughs> kalecilik yapıyor ve Bülent karakteriyle. Aslında E, benzeyen iki karakter var. Gerçek kaleci Bülent, bir tanesi de İnek Şaban ama tabii bir süre sonra inanılmaz kurtarışlar yapıyor ve aslında ayırt edilemiyor. Yani kaleci Bülent mi yoksa İnek Şaban mı ayırt edilemiyor ve burada da o filmde giymiş olduğu işte kıyafetleri ve Kemal Sunal biliyorsunuz Beşiktaşlıydı ve işte burada Beşiktaş simgesini de görüyorsunuz. İşte İnek Şaban. Yine burada kullanmış olduğu kıyafetler. İşte burada Ali Şen, sevgili <laughs> Şen Bakkal, Kanaat Bakkaliyesi. Bunu da unutmazsınız herhalde. Buraya da İnek Şaban girdiğinde biliyorsunuz buradaki bütün ürünleri herkese <laughs> dağıtmıştı. Ve durumu gören Ali Şen de <laughs> bayılmıştı arkadaşlar. Böyle bir kare oluşturmuş, harika. Burada da Seyitoğulları diye mesela şurada baktığınız zaman kiralık mobilyalı daire. <laughs> Vallahi harika ya. Gerçekten o günlere geri dönüyorum. Mesela burada e, sayısız tabii dergiye, gazeteye, mecmuaya kapak olmuş bir isim Kemal Sunal ve burada da mesela o kapak olduğu dergilerin, mecmuaların işte burada örneklerini, gazetelerin örneklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine işte kullanmış olduğu o filmlerdeki mesela Yoksul filmindeki işte kıyafetleri, yine Boynu Bükük Köylan'daki kıyafetleri. Vallahi harika. Mesela yine Hababam sınıfında kampa gittiklerindeki giydiği kıyafeti. İşte buyurun. Yani birebir o filmlerdeki aslında şeyi buraya taşımışlar. Gerçekten harika ya, mükemmel burası. <laughs> Ya aslında şöyle bir şey. Eğer o dönem hani böyle doksanlara işte eski Yeşilçam'a böyle ilgi duyuyorsanız aslında bu vlog tam size göre. Çünkü bugün gerçekten tam da e, eskilere geri döndük, öyle söyleyeyim size ve gerçekten seveceğiniz bir vlog oldu diye düşünüyorum. Evet, Kemal Sunal Müzesi'ni de size artık gösterdiğime, çektiğime göre benden mutlusu yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten, gerçekten inanılmaz. En son işte burayı gezdiniz diyelim. Yine burada Kemal Sunal'ın hayatıyla ilgili onu konu alan belgeseli var arkadaşlar. Burada küçük bir sinevizyon yapılmış bununla ilgili. İşte buraya giriyorsunuz mesela buradaki odaya. Burada yine Kemal Sunal'ın e, burada hayatın anlatıldığı sinevizyon gösterisini izleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Kemal Sunal, geçim zorlu olan bir ailenin üç erkek çocuğunun en büyüğü. Tiyatroya girmesine Ses çıkarmadı ailesi ama okulu bitirmesi için çok direndiler. Yani git çalış, zaten okuyamıyorsun dediler ama o okulu bitirdi. Ama yıllar sonra. İlk yıllarda ne aşk, ne kadın, ne sevgili, durmadan çalıştı. Zaten böyle ilk aşkı falan da olmadı. Küçük Pazar Mimar Sinan Okulundan sonra başladığı Vefa Lisesi'ni on bir yılda bitirebildi. Yaz sezonlarında çalışarak cep harçlığı çıkarıyordu. Lisedeki sınıfını Hababam sınıfına çok benzetiyor, mutlaka her gün bir şey olurdu. Çok esprili, mizahi bir gruptu ama aralarından benden başka komedyen çıkmadı diyecekti.
Nereye gidiyorsunuz? Televizyona. Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlar...
Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir İstanbul gezisi oldu. Hem doksanlara gittik hem de böyle rahmetli Kemal Sunal Müzesi'ne uğradık. Harikaydı gerçekten, o döneme döndüm. Böyle hani tüylerim diken diken oluyor böyle görüntüleri gördükten sonra. Çünkü bunlarla büyüdüm. Bunlarla büyüyorsunuz ve o dönem aslında çok daha farklıydı. Yani aslında bize Kemal Sunal argosuz, çok fazla böyle argo olmadan sadece hani eşşoğlu eşek kelimesiyle nasıl gülünebiliri öğretti. Ve senelerce, seneler geçti ve biz bu filmleri belki yüz, belki iki yüz kez izledik ama hala gülüyoruz, değil mi? İşte bunun sebebi Kemal Sunal arkadaşlar, İnek Şaban tiplemesi ve inanılmazdı. Gerçekten şu an çok mutluyum. Ee, İstanbul vlogunu çok güzel bitirdim. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Umarım benimle birlikte gezerken bunları gördüğünüzde siz de buraya gelmek istemişsinizdir ki eminim öyle olacaksınız. Benim de zaten eğer bunu başarabildiysem ne mutlu bana diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kısa ama yine harika bir İstanbul vloguyla karşınızdaydım. Çok güzel yerleri gezdik. İleride de yine İstanbul'un farklı yerlerini, farklı bir yüzünü sizlere devamlı göstermeye çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi, her zaman dediğim gibi Level and Travel kanalını lütfen takip edelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Evet, sizlere buradan veda ediyorum artık. İstanbul serüvenini benimle birlikte gezdiğiniz ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve Level and Travel kanalını takip edin. Yorumlarınızı eksik etmeyin ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İstanbul Göztepe Parkı'ndan, Kemal Sunal Müzesi önünden sizlere elveda diyorum. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Bye bye.